Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Katimerini ABD Dedeağaç Limanı'nı deniz üssüne çevirecek. Değerli izleyenler, Yunan Katimerini gazetesi ABD'nin lojistik amaçlı kullanılan Dedeağaç Limanı'nı genişleterek Girit'teki Souda üssüne benzer bir yapıya kavuşturmayı hedeflediğini yazdı. Girit'teki Souda üssü hem deniz hem hava üssü olarak kullanılıyor. ABD son yıllarda Balkanlarla Avrupa'ya silah ve personel sevkiyatı için kullandığı Dedeağaç Limanı'nı adeta yeni bir askeri deniz üssüne dönüştürmeyi planlıyor. Yunan Katimerini gazetesi ABD'nin başta yüksek rütbeli askerleri olmak üzere çeşitli vesilelerle Dedeağaç Limanı'nın büyük savaş gemilerini barındırabilecek şekilde genişletilmesi planlarını Yunan yetkililere ilettiklerini yazdı. Arleigh Burke sınıfı destroyerler ABD'nin Girit adasındaki Souda üssüne yanaşabiliyorlar. Bu planın gerçekleştirilmesi halinde çeşitli tipte savaş gemileri Dedeağaç Limanı'nı da kullanabilecek. Yunanistan geçen yıl ABD ile imzaladığı yeni savunma işbirliği anlaşması çerçevesinde Türkiye'den sadece 40 kilometre mesafedeki Dedeağaç'ta 156. Motorize Topçu Taburu'nun barındığı Yanuli Kışlası'nı üs olarak tahsis etti. Yanuli Kışlası'nda Balkanlar ve Avrupa ülkelerine gitmek üzere Dedeağaç'a gelen Amerikan askerlerinin konaklayabilmeleri için 300-400 kişi kapasiteli tesisler inşa ediliyor. Katimerini ayrıca haberinde Amerikalıların Girit'teki Souda üssünün büyük insansız hava araçları ve F-35 tipi savaş uçaklarının konuşlanabilmelerini sağlayacak şekilde yeni tesis inşasıyla da yakından ilgilendiklerini kaydetti. Bu arada haftalık Real News gazetesi, Yunan hükümetinin Türkiye'ye karşı bir propaganda birimi olarak faaliyet gösterecek Merkezi İletişim İdaresi'ni kurmayı kararlaştırdığını belirtti. Birimin başına ABD'nin New York kentindeki eski Yunan konsolosu Konstantinos Kutras'ın önerildiğini yazan gazete, hedef Türkiye'nin iletişim alanındaki iddiasına cevap vermek ifadesini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.